Bugün sizlerle birlikte neydi?
Tuhaf katı LeBron James.
Tuhaf katı ne? Ne?
LeBron James.
Lebron.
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 Evet.
Pepo James. <laughs> Onu oynayacağız. Gördüğünüz gibi burada LeBron's Horse. Ay ben ekranımı düzeltmeyi unuttum.
LeBron evin içindeki eşyaları.
Nubus. Ne?
Niye bu?
Ha, bunları temizleyeceğiz. Iy, iğrenç kokuyordur bu şimdi.
LeBron niye evinde böyle bir şey?
Ve bu bizim girdiğimiz oyunlara neden benziyor?
Evet. Şeyle aynı da Tuhaf katı baba mıydı?
He.
Yerde niye bu ne? Yerde niye bu var?
Kirli olsun diye illahi abuk subuk şeyler koymuş.
Oy, kendi şapkasını koymuş adam.
<laughs> Ayakkabısına bak, kaç giyiyorsun abicim? Abicim sen 42 mi giyiyorsun?
36. 36 buçuk. 8. Bilmiyorum, oralarda bir şey yok ya.
Show me do you know.
Tam makes two tacos for
Taco yemeye gidiyoruz. Taco is very taco.
birisi LeBron'un, diğeri kimin?
And I say taco.
Kral bu nasıl LeBron?
Ya bir çekil. Aa, el feneri var elimizde.
Allah Allah. <laughs> El feneri var.
<laughs> It's very taco.
Dur ben bunu şimdi şey vereceğim.
And I say taco.
Yo, ben bunu kendime koyacağım.
Ben de bunu. Hatta ben onun yanında duracağım. Durun. Yanınıza geleceğim.
Dur ama dur,
Sen niye kendi yemeğini almıyorsun?
aynı anda yiyelim. Dur ben yaptım. Ama yedek de yapalım ya.
Okey.
Bak kral, kesin bunda bir şey var.
Dur.
Dur ben de yapıyorum kendime.
Aa, elimden kaydı.
Ne?
Ya bak basıyordum, elim kaydı, sıfırlandı.
Ha.
Tamam dur. Ama bunu yemek için illa masaya koymak zorundayız. Taco akmış. Şuraya anahtarı doldurun.
Allah'ım ya. Dur bence tuhaf kadar ne gerek? Ha bunun şey bak şu şey ya.
Ne?
Sınırlı şey sevmiyorum hiç.
Ben de. Onun ödüm bokuma karış. Gazi.
Ha.
<laughs>
Dur bak, geçen de Osman seni korkutacaktı şöyle. Sen yine böyle diye korktun.
O ne oğlum, cin gibi böyle. Merhaba. Seni öldürmeye geldim. <laughs> Tipe bak.
Let's go.
<laughs> Ne diyor? Yukarı yatak odanıza gidin. Gidiyoruz.
Gittik.
Kapa kapıyı.
Brownie ne oğlum?
Brownie ne? Bu mu?
Uyku.
Evet hadi.
O madem evdeki tüm ışıkları kapatacağız.
Ya.
Niye geldik?
<laughs> Mallar. <laughs>
Dur dur. Buranın da ışığı var.
Allah'tan sınırlı bir pili yok bunun.
Evet ya. Şey sınırlı pil olsa var ya.
<laughs> Onun kim lan?
Kapattı.
Uyuyorum ben. <laughs>
Uyuyor mu lan?
Uyuşuna bak.
Sen de aynı şekilde uyuyorsun. Adam yeni kontrol edebileceğiz.
<laughs> Işığını da kapat, ışığını. E tamam canım, ışıkları kapattık.
Bak. Gel.
Ne kaldı amına? <laughs>
Bence uyusam daha iyi olmaz mı?
Niye uyuyamıyoruz? Gazi.
Ben şu anda sana bakıyorum. Biz şurayı kapatmamış. Dur bir.
Banyonun kapısını kapatmadık.
Sen şeyi kapattın mı banyonun ışığını? Banyonun ışığını kapatmadıysan git kapat.
Evet, banyonun ışığını kapatmayı unutmuş.
Masadaki uzaktan kumanda kullanarak aşağıdaki televizyonu. Niye izlemek için bütün şey
Haberleri dinlemeliyiz.
haberleri dinle.
FBU'dan. Biz İngilizce bilmiyoruz.
O yüzden umurumda bile değil.
<laughs> Beware of the mysterious man who hands front
Bak dur bak, Porsche'yi anladım. Porsche.
a fortune. <laughs>
Güvenliğiniz önemli. Porsche.
Bana ne amına?
Bence Porsche çalındı.
Haberleri dinle.
Tüm
Haberleri okumalı. Open the door and Chicken King Brown. Hayır, niye bir Türkçe bir İngilizce söylüyor?
Ay bu saat.
Bak şimdi.
Uyu hemen ya.
Bak bunu söyleyebilirim. Open'da yani open açmak değil mi?
He. Kapıyı açma.
Şey hayır. LeBron James'in kapısını açın. Ve orada ne olduğuna bakın. LeBron James nerede uyuyor ki?
Burada mı?
Herhalde. Aç.
Ay yok, burası değil.
Kilitli. Dur orası şey.
Nerede uyuyor bunu?
Ben anlamadım. Gel gel. Şurada uzun bir koridor var.
Aa, orada bir şey yok ki.
Evet yokmuş.
E banyoda mı uyuyor adam? <laughs>
Yo.
Bizim odada mı uyuyor yoksa? Baba sesler geliyor. Uyulmuyor ki gaz bak.
Daha beter. Eren Gazi git babaanneden biraz ekmek al da gel annem. Ben akşam bir ekmeği orada bıraktım. Ama burada kalan ekmek de yetmeyecek bize kahvaltıda.
Hop.
Niye?
Az var çünkü o yüzden olabilir mi?
Ekmeğimiz yok mu?
Yok var ama biz seni gönderiyoruz ki ekmek al diye yedekte kalsın.
Anneciğim yok diyorum da az vardı. Yavaş sessizce git. Herkes uyandırma.
Ne oldu?
Ekmek yok diyor ki. <laughs> Niye ekmek yok mu? Yok var. Sen niye bu kadar kafana taktın? Günaydın.
Günaydın.
Ben kaçta kalktım biliyor musun?
Kaç? Niye?
Çünkü bugün hastaneye gideceğim ve uyumamam lazım. Hastanede uyuyacağım. Hastanede uyurken benim beyin dalgalarımı çekecekler.
Ha.
Ne?
<laughs> Arkadaşlar hala da sesin nereden geldiğini anlamadık ama burada bir tip var. <laughs> Çok komik bir şey. Tipe bak.
Şu an Gazi bir yere gitti, onu bekliyoruz arkadaşlar. Yani kuzenim Gazi diyorum da ona. Aha da geliyor. Tablet? Ha, orada mı?
Hala video çıkmıyor.
Evet açık.
Ha? Niye peki?
Gazi 20 dakika sonra saat 9 oluyor. Ay 8 oluyor. Geç kalamaz mısın?
Neyse gidelim. Oğlum son hafta ya bir şey olmuyor ki.
Geç kalabilir misin yani?
Okul 8'e 20 geçe başlıyor. Aha. Gol.
Sadece buna dokundum.
Tam bedroom'a git. Niye herkes buraya?
Aa!
Ha LeBron.
Aa bak bak. Onu uyu.
Böyle uyumam mı?
Dur kapat. El fenerini de bırak.
Kontrol ediyor da adam gözükmüyor.
Jeneratör dolduracağız. Kameralara bakacağız. Geldi mi uyuyacağız.
Çok basit diyecektim de size. Sonra yemek yiyeceğiniz, uyuyacağız.
Uyuyacağız. Onun yanında televizyon mu izleyeceğiz?
Bu ne? Evet herhalde. Gece.
Şimdi ne yapacağız?
Bak dur çok iyi değil mi? Bak. Çok iyi değil mi?
Aa! Zaten uyuyoruz ki. <laughs> Zaten uyuyoruz ki. Aa, açtığımız.
Acaba el feneri tutsam ne olur? Hiçbir şey.
<laughs> Bende niye yok?
Gel oğlum. Dur. Ha bu uyu geçsin.
Yemek yiyelim.
Gel.
Onu tipe bak.
Bu arada kesin uyumamız lazım ha.
Koş.
De bende koşma yok ki.
Ya işte yürü. Kapı niye kapanmadı? <laughs> Niye bizi uyurken kontrol ediyor bu?
Bende de ne?
Şu yana baksana bir. Şşt, yana baksana senin yanına. <laughs>
Dur ya oğlum.
Lan açlığımız gidiyor.
Ben... Evet. Adamın gözünün önünden gittim.
<laughs>
Hiçbir şey demedi ha.
Biz var ya sadece açlıkla uğraşacağız.
Evet. İyi de ama açlık da çok hızlı gidiyor.
Bizim odada masa yok mu?
Yok.
Tam direkt koş. Koş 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 koş.
Biz tek bunu mu yapacağız?
Saat 3 oldu zaten. Ya böyle ses çıkardı mı uyu diyor bak. Gerçi böyle ses çıkardı mı uyu diyor.
Zaten tek yapmamız gereken bu ki.
Ama açlığımız yine gidecek.
Açlık çok hızlı gidiyor.
Aa bak gitti şimdi şerefsiz.
E gelmiyor ki adam.
Saat 4 mü oldu? Oha 6'ya kadar biz uyuyoruz. Bu kolay.
Niye geldi ki bu?
Bence takılı kaldı.
Gelmedi mi hala?
Hayır. Takılı kaldı. TV'ye bakıyorum.
Bu gelecek de ya da öleceğiz. Ha öleceğiz. Bence gidelim. Öleceğim.
Kalk.
Kalk.
Aa! Son anda geldi.
Dur öldün mü?
Evet. Ya oğlum yerime kaptın. Geldin yerime kaptın. Uyuyamadım senin yüzünden. Geliyor mu arkandan?
Açlım.
Aa!
Açlım.
Oğlum şu tipe bak ya. Üf, çok.
Anam lan Lebron burada. Bu niye hala beni kontrol? İyi de bu 5 saat böyle bizi kontrol mü edecek?
<laughs>
Kral daha az önce vurdun ya, nasıl unutursun? Ah, gene geldi bak. Anla. Yes, kazandım. Aga böyle kolay bu oyun.
Yeme.
Tamam.
Aga böyle kolay bir oyun yok.
Yeme.
Ya tamam.
Tamam ya.
İlk defa bitirdik. İlk defa.
İyi de çok kolay ki. Açlık da olur canım o kadar. Oraya bir de takılmasaydı daha da iyiydi de.
<laughs> Hayır, niye takıldı ki?
Tamam hadi.
Otoma. Aa. <laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bugün video atabilirsem atacağım, haberiniz olsun.